Merhaba arkadaşlar, bugün e, sıçan kuyruğu ipten fiyonk çanta çalışacağım. İp kalın ama biraz kalıplı, e, sıkı dursun, hani arada boşluklar olmasın diye tığımı küçük numara seçtim. üç buçuk numara tığla çalışacağım. Öncelikle uzun bir ip bırakıyorum. Uzunca bir ip bırakıyorum ve çift zincir tekniğiyle otuz ilmek atıyorum. Daha önce bu zincir tekniğini göstermiştim. Ben hemen hemen bütün çantalarımda kullanıyorum. Burada da tekrardan göstermiş olayım. İpin dokusu, kalitesi harika. Özellikle saten görünümlü olması birçok modele çok yakışacaktır arkadaşlar. Denemek lazım. Evet, otuz ilmek çekiyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki ilmeğin, çift ilmeğin üstte kalan ilmekle altta kalan ilmeği ayırıp ortasından giriyorum arkadaşlar. Aldığımız ilmeklerin düz olması lazım. Buna da dikkat edelim. Düzeltelim. O şekilde örüyoruz. Bu sırayı sonuna kadar iki ilmeğin ortasından gelecek şekilde örüyoruz. İlk sıra böyle olacak. Modelimiz lastik model olduğu için sonrasında farklı öreceğiz arkadaşlar. İlk sırayı bu şekilde örüyoruz. İki ilmeğin ortasından girip sık iğne olarak örüyoruz. Video uzamasın diye ben ara ara kesmeler yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu aynı şekilde başa kadar ördük. Şimdi ikinci sırayı farklı öreceğiz. Şimdi daha zincir çekmiyoruz. İlmeğimizi biraz bolca tutup bakın hemen dibindeki ilmeği ortasından batıp arka dişi sık iğne şeklinde örüyoruz. Bakın ortasından batıp arka ilmeği sık iğne şeklinde örüyoruz.
İlk sırada ne yaptık? Ee, ilmeğin tamamını ördük. Ama burada ilmeğin ortasından girip arka sırayı örüyoruz. Ve başa kadar gelelim. Bir daha göstereyim sonunda size. Aldık, ördük. Bakın. Bu bize lastik görünümünü verecek. Dönüşlerde ilmeğimizi düzeltiyoruz arkadaşlar. Kenarlar çok e, sıkı durmasın, düğümlü düğümlü olmasın diye düzeltmelere dikkat edin. Hemen dibindeki ilmeğin, bakın altından değil içinden girip örüyoruz. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik yok. Modelde farklı bir ekleme yok. Sonuna kadar böyle öreceğiz. İlmeğin ortasından girip arkadaki dişi sık iğne şeklinde örüyoruz. Hızlı gelirse burada örgüm size yavaşlatarak da izleyebilirsiniz. Bakın. İlmeğin ortasından giriyorum. Arkadaki dişi sık iğne şeklinde örüyorum. Aslında iple birçok model e, çalışmak isterim ama kalıplı bir ip olduğu için araları böyle hani e, delik delik kalabiliyor. O yüzden ben lastik modeli tercih ettim fiyonkta. Güzel de durdu. Yani içine de astar taktığım için sıkıntı olmadı. Çok da yakıştı. Çantamızın sonuna kadar, öreceğimiz boyuta kadar gelene kadar böyle öreceğiz. Sonlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakın iç kısma da kalanı alıyoruz. Zincirleri atlamayalım. Bu şekilde örülüyor. Diplerde zincir çekmiyoruz çünkü ipin yapısından kaynaklı. Ee, eğer zincir çekersek orası çok sert duruyor. Dikimi de zorlaşır, görünümü de hiç hoş olmaz. O yüzden zincir çekmiyoruz. Şimdi bu şekilde sonuna kadar öreceğiz. Bakın yine zincir çekmedim. Hemen dibine battım. Ördüm. Arkadakini ilmeği alıp sık iğne şeklinde örüyoruz. Şimdi sonuna kadar böyle örelim. Evet, şimdi son zincir çok önemli. İlmeğin arkasındaki yeri bulup o şekilde örelim arkadaşlar. Kısalma olmasın. Bakın iyice lastik görünümü oluştu. Şimdi ben istediğim boyuta gelene kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Burayı keseceğim.
Evet, çantamın gövdesini ördüm. yirmi beşe katlı hali, yirmi beşe on üç santim. Şimdi açık hali de yirmi beşe eni yirmi beş, boyu yirmi altı santim. Yani katladığımızda on üç santim, açık hali yirmi altı santim. Kare örmüş gibi olduk. Yani yirmi beşe yirmi altı kare bir görüntü oldu. Lastiklerini sayarak da, e, şey yapabilirsiniz ama aynı iple örecekseniz lastikleri, e, baz alabilirsiniz. Ama farklı iple örecekseniz santimleri baz alın arkadaşlar. Evet, e, çantamızın fiyonk, e, kısmına geçtik. Aynı şekilde otuz zincir çekerek başladım ben. Ama dikerken biraz sıktı. otuz bir ya da otuz iki başlayabilirsiniz fiyonk bölümünü. İsterseniz otuzla da başlayabilirsiniz. Ben otuzla ördüm ama dediğim gibi, e, biraz dikerken, e, sıktı. Arkadaşlar, e, fiyonk bölümü direkt lastik olarak başlıyoruz. Yani zincirimizin, e, ortasından batıp arka ilmeği, tek ilmeğini alıp örüyoruz sık iğne olarak. Kalan ipi ortada yürütüyorum ben. O yüzden burada net olmadı. Bakın göreceksiniz, biraz ilerlesin model. Zincirin ortasından girip arka ilmeğini sık iğne olarak örüyorum. Direkt yani lastik modeli koydum. Hani çantamızın ön yüzünü, ön bölgesini örerken ilk sırayı lastik olarak örmedik, düz ördük ya. Gerçi ona da lastik olarak başlayabilirsiniz ama ben, e, astar diktiğim için direkt lastik olarak başlamadım oraya. Yani astar gelecek, hani orası lastik olarak olmasın, tok olsun diye öyle başladım. Astar dikmeyecekseniz direkt lastik olarak da başlayabilirsiniz ön gövdeye. Fiyonkunu direkt lastik olarak başladım. Şimdi ikinci sıraya geçtim arkadaşlar. Burada farklı bir çalışma yapacağız. Orta kısımları da, e, sık iğnemizi ilmek alarak örmeyeceğiz, zincir yürüteceğiz. Bunun sebebi de fiyonkun orta kısmının dar olmasını sağlayacağız. Hem toplanırken bizim için kolaylık olacak, hem de görüntüsü çok hoş oluyor. Şimdi, e, ilmek sayımızı ben otuz olarak çektiğim için ona göre ayarladım. Orta kısmını buldum. dört zinciri zincir yürütmeyle ördüm. Bakın gördünüz mü? dört zinciri zincir yürüttüm. Yine sık iğne şeklinde devamını örüyorum. Neydi benim çektiğim zincir? otuz zincirde. dört sıra, dört zincirin ortasındaki sık iğne şey ince zincir yürütme şeklinde ördüm. Diğerlerini aynı şekilde sık iğne olarak örüyorum.
Siz eğer otuz bir ya da otuz iki, yani çift sayıyla yapın, orta kısmı kullanacağınız için otuz iki ile yapacaksınız. Ona göre kenar ilmeklerini ayırın. Tam orta kısımda gelecek şekilde dört tanesini zincir yürütme yapın. Zincir yürütmeyi her e, ortaya geldiğimizde dört taneyi zincir yürütme şeklinde öreceğiz. Bunu hem arkada hem önde yapacağız. Şimdi biraz öreyim, büyüteyim. Tekrar göstereyim size. Bakın fiyonkumu büyüttüm. Bakın ortaya geldim. dört tane zincir yürütüyoruz. Sadece başta başlarken bir taneyi düz bir şekilde sık iğne ördük ve biterken son sırayı sık iğne şeklinde öreceğiz. Diğer bütün sıraları zincir yürütme olarak öreceğiz. dört tane zincir yürüttüm. Kalanını sık iğne şeklinde örüyorum. Şimdi son sıraya kadar ördüm. Son sırayı zincir yürütmeden düz bir şekilde sık iğne tekniğiyle örüyoruz. Bakın yürütmedim son sırayı. Sık iğne şeklinde sonuna kadar örelim. Yalnız arkadaşlar ipin örümü de o kadar eğlenceliydi ki saten olduğu için kayıyor örerken. Bakın fiyonkun aldığı şekli gördünüz. Şimdi son sırayı, en son sırayı da zincir yürütüyorum. Baştan sona zincir yürüteceğim. Fiyonkumuzun ölçüsünü de hani ne kadar yükseklikte yapacağımızda ana gövdenin e, bir diş altından başlayarak sayıyoruz. Mesela benim ondu, dokuz diş şeklinde ördüm. E, santim olarak ölçmeyin arkadaşlar. Çünkü fiyonku ortasını farklı çalıştığımız için santime e, çok uyumlu olmayacaktır. Lastik sırasına göre yani mesela benim lastik sırası kabarık olan lastikleri sayıyoruz. on tane ikiye katladığımız zaman ondan bir diş eksiğini dokuz sıra lastik örecek şekilde ayarladım. Fiyonkumuzun ilk parçası bitti. Bakın ortasını zincir yürütme tekniğiyle ördüğümüz için zaten şekli oluştu. Biz sadece düzenleyeceğiz. Fiyonkumuzun ikinci parçasını da bu mantıkla çalışacağız. Yani onun da ortasını zincir yürütme tekniğiyle öreceğiz.
Şimdi fiyonkumuzun ikinci parçasına geçeceğiz arkadaşlar. Fiyonkun ikinci parçasını kırk altı zincirle başlıyoruz. Biraz e, büyük başlıyoruz bunu. Çünkü şimdi hem kenarlarda e, kesme yapacağız, Fiyonkun e, modelini verebilmek için. Hem de aşağı doğru sarkıda, sarkacağı için fiyonkun birinci parçasına göre daha büyük bir parça örmemiz gerekiyor. kırk altı zincirin altı zincirini ortada ayırıyoruz. Onu zincir yürütme yapacağız. Şimdi başlar başlamaz ilk ilmeğimizi yine arkasını, yani lastik model öreceğimiz için tek dalını örüyoruz ve ikinci ilmeğimizin alıp ikisini beraber örüyoruz arkadaşlar. Bakın ilk ilmeği aldım, ikinci ilmeği de aldım, beraber ördüm. Sonra lastik modele devam ediyoruz ortasına kadar, yani kırk altı zincirin altı zincirin ortasını ayırırsak yirmi ve yirmi kalır. yirmi zincirin bir ve ikisini başlar başlamaz beraber ördük. on dokuz zincir yani örüyoruz. altı zincir zincir yürütme yapıyoruz. Sonra kalanını sonuna kadar yine örüp son iki tanesini birlikte örüyoruz. Bakın göstereceğim burada da. Buraları kesmeyeceğim. Karışıklık olmasın. on dokuz zincir kesmediğimizle beraber zin-, yirmi zincir keser, kestikten sonra sayarsanız on dokuz zincir örüp altı tanesini zincir yürütme tekniğiyle örüyoruz. Şimdi kalan zincirlerimizi sık iğne tekniğiyle son iki ilmek kalana kadar örüyoruz. Son iki ilmeği alıp birlikte örüyoruz. Şimdi burada dönüşlerde birer zincir çekiyoruz. Çünkü birlikte eksiltme yaptığımız için eğer zincir çekmezsek oralar boş durur. Şimdi döner dönmez yine kesme yapıyoruz. Aynı şekilde kestiğimiz ilmeği alıp yanındaki ilmeği alıp birlikte örüyoruz. Ortasına kadar, altı ilmeğe kadar sık iğne tekniğiyle örüp altı ilmeğe geldiğimiz zaman zincir yürütme yapacağız.
Her sırada kısaltma yaptığımız için sayılar değişecektir. Onun için ortaya işaret koyabilirsiniz. Ben koymadım ama şimdi size anlatırken aklıma geldi. Siz işaret koyun ki karıştırmayın. altı tanesini zincir yürütme tekniğiyle örüyoruz. Kalan ilmekleri de sık iğne tekniğiyle örüyoruz. Yine son iki tane kalana kadar örüp son iki tane ilmeği birlikte öreceğiz. Evet, sona geldik. Son iki ilmeği alıp birlikte örüp bir zincir çekiyoruz. Geri döndük. Bakın kısaltma yaptığımız için fiyonk modeli oluşacak. İlk zinciri aldım, ikinciyi de aldım, birlikte ördüm. Şimdi yine aynı şekilde orta kısma gelene kadar sık iğne tekniğiyle, ortayı zincir yürütme tekniğiyle örelim. Böyle altı sıra aynı şekilde öreceğiz. Kenarlardan hem giderken hem dönerken kısaltma yapacağız. Ortayı da zincir yürütme şeklinde öreceğiz. altı sıra örelim arkadaşlar. Ördüm arkadaşlar altı sıra. Bakın fiyonkumuzun ikinci parçasının modeli de oluşmuş oldu. Göstereyim size de bu şekilde. Şimdi bu iki parçayı birbirine birleştirmek için orta kısmı, kısma da küçük bir parça öreceğiz ve etrafından geçireceğiz. Ben bunun için dört zincirle lastik model çalışarak arkadaşlar bu orta parçayı daha sık bir görüntüsü olsun diye zincir yürütme tekniğiyle ördüm. dört zincirle başladım. dört zincirle başlıyoruz. Dönüşlerde birer zincir çektim. Çünkü bu orta parça sık bir görüntüsü olması lazım. Çünkü etrafından hiçbir bağlantısı olmayacak. Bir de geleceğimiz için Bakın arkadan ilmeğin tek kanadını alıyorum. Zincir yürütüyorum. İlmeğin içinden girip tek kanadını alıp zincir yürütüyorum. Lastik model görüntüsünü verebilmesi için tek kanat örüyoruz. Dönüşlerde birer zincir çekiyoruz. İlmeğin içinden girip tek kanadını, arka kanadını örüyoruz arkadaşlar. Aynı lastik modeldeki gibi sadece sık iğne tekniğiyle değil de zincir yürütme tekniğiyle örüyoruz bu parçayı. Hem daha sıkı duracak hem de orta aldığımız zaman bu parça gerileceği için bozulmayacak. Dönüşlerde birer tane zincir çekiyoruz. İlmeğin ortasından girip arka kanadını alıp zincir yürütme şeklinde örüyoruz. Bakın lastik görüntüsü verdi. Gördünüz mü? Bakın açıldığı için daha şık oluyor. İstediğim boyuta gele-, gelene kadar ördüm. Fiyonkumu ayarlıyorum iki parçasını birbirine. Siz iğneyle de sabitleyebilirsiniz zorlanıyorsanız. Ya da ilk önce bir iple geçip sonradan üstüne bunu ayarlayın. Sonra o ipi çıkarırsınız. Ben böyle birleştirdim. Sonra daha sonra tekrar fiyonkuma düzelttim. Kenarlarından da iple tutturdum birbirine. Zaten çantanın ana gövdesine bağlayacağımız için bozulma olmayacaktır. Bakın bunu arkadan iğneyle de dikebilirsiniz. Tığla da birleştirebilirsiniz. Ben tığla birleştirdim bu parçayı. Bakın biraz burada bana büyük geldi. Söktüm, hatta daralttım birkaç sıra. Şimdi birleştireceğim. İğne kolayınıza geliyorsa iğne ile birleştirin. Hangisi kolayınıza geliyorsa, tığ kolayınıza geliyorsa tığla birleştirin. Birleştirdim. Uzunca bir ip bırakıyorum. Hem fiyonkun burada iki parçasını birbirine sabitlemem için. Sonradan kalan iple de fiyonkumun kenarlarını dikebilmek için büyükçe bir ip bıraktım. Ve kestim. Şimdi fiyonkumu düzeltebilirim artık.
Bu tür çantalarda çantaları dikmek için iğne tercihiniz bu batmayan iğneler oluyor. Etamin iğnesi diyorlar galiba, işleme iğnesi. Bu iğneleri tercih edin arkadaşlar. Çünkü e, ipin aralarından, örgünün aralarından dolaşacağınız için ipe takılıp örgünüzü bozmaması lazım. İğne ile ipimizi yürüterek iki fiyonkun birleştiği yere getiriyorum. Bakın iplerin arasından ön tarafa belli etmeden ipimi yürüttüm. Bakın bu uçları, sadece uçlardan iki üç zincir birleştireceğim. Kayma olmasın diye. Düzelterek yapın bu işleminizi. Bakın, ilmeğin içinden, ortasından girip diğer fiyonk parçamın zincirinin orta kısmından girip örüyorum. Dikiyorum. <laughs> Böyle sadece birkaç ilmek öreceğim. Amaç birbirini tutsun. Yani uçlarını çok da fazla birleştirmeyeceğim. Karşı tarafa da aynı uygulamayı yapacağım. Sonrasında çantamı dikeceğim arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şimdi fiyonkun diğer kısmında birkaç ilmeğini birleştirdim. Şimdi çantamıza monteleyeceğiz. Buradan ipimi biraz bırakıp kesiyorum. Diktikten sonra bu kalan ipleri örgüde belli etmeyecek şekilde örgünün içinden yürüterek yok ediyorum arkadaşlar. Şimdi fiyonkumu çantamla birleştireceğim. Fiyonku bir diş aşağıdan tutarak üç parçayı birbirine sabitliyorum.